Kankanıza soğuk espri yapmalısınız. Kanka kanka. Ne oldu kanka? Kitabım evde kalmış çünkü onun bir kocası yok. Babanızı gıcık etmek için kendisine yemek yerken sürekli soru sorun. Baba. Ne oldu yavrum? Baba, uzaylı diye bir şey var mıdır? Kaç yaşındasın? Parka gidelim mi? Oyun oynayalım mı? Ben de yiyebilir miyim? Su verir misin? Ben tuvalete gidemiyorum, benimle gelir misin? Dersimde yardımcı olur musun? Beni gezdirir misin? Yeter, illallah geldi illallah. Evet, bu bu kadar dostum. Annenizi gıcık etmek için sürekli onun yanında konuşun. Merhaba anne. Hoş geldin kızım. Anne, arılar niye bal yapıyormuş biliyor musun? Sandalye çek de konuş benimle. Arılar şu yüzden bal yapıyormuş anne. Ayaklarını enzimlere yapıştırıp onları salyalarıyla bal yapıyorlarmış. Sürekli onları iğnelerinden çıkartıyormuş anne. Biz de onları katlarını yemiyoruz çünkü bir şey olur yani, anlamışsın umarım. Bir de ne oluyormuş biliyor musun? Kediler susuz içebiliyor ama yalnız istersek susuz içebiliriz anne. Bir de neymiş biliyor musun? Abi kediler birazcık daha asabi oluyorlarmış. Sürekli soluk oluyorlarmış. Dişi kediler genelde sağlıklı oluyorlarmış. Umarım beni anlıyorsundur anne. Abinizi gıcık etmek için onun çok sevdiği bir şeyi o bir şeyle uğraşırken devirin. Gündüz ne yaptın sen? Sonra da kaçın. Öldüreceğim seni, göreceksin. Ve son olarak da bonus. Ablanızı da gıcık etmek için sürekli onun sevdiği eşyaları kurcalayın. Ay, ablamın minişleri de çok güzel. Ay, bakım ürünleri. Özel eşyaları. Telefonu. Ama kilitli maalesef. Kilitli olması bir avantajdır. Sürekli bir kilit deneyin ve otuzdan geri saymasını bekleyin. Sonra da ablanızın tepkisi çok kötü olacak. Ha? Bırak telefonumu. Oo! Olamaz. otuzdan geri sayıyor. Unuttum şifreyi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence gayet eğlenceli ve güzel bir videoydu. Katılıyorum. Bu arada arkadaşlar bu iki minişin ve bunların ailesinin tanıtım videosu var. Linklerden bunu bulabilirsiniz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.